Söyleyin bak ona göre.
Ula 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 ne yapıyorsun sen? Dur sen. Ne? Peki sen ne yapıyorsun? Gene hıyar gene mi çiş yaptın? He? Şiş mi yaptın sen? Niye? Niye çiş yaptın? Kimi çok seviyorsun sen? Babayı çok seviyorsun. Dedene selam et, bir öpücük at dedeye bir. Bekir dedene bir öpücük at. Ha, büyük öpücük at, büyük. Elinle at, elinle. Dede bay bay de, dede de. Bekir dede bay bay de.
Dede bye bye.
Seviyorum seni de.
Seni seviyorum.
Remziye be seni de seviyorum de.
Ben de seviyorum.
Ebeciğim seni de seviyorum de.
Seviyorum.
Seni çok seviyorum ebe de. Ebeciğim seni de seviyorum de. Kübra sen de kızım ebeciğim selam ediyorum de.
Dede selam.
Nasılsın de. Dede küpeni istedi de.
Dede küfür etme.
Bak gördüm Orhan amcamdan kağıt alıyorum sana de.
Orman gördün ağzına
Onun gereğini yap.
Aşağı Bilmiyorum.
Küpelerim yok de. Bana söyletme sen kendin konuş. Alırsan sevinirim de. Ellerinden öperim de. Bay bay öpücük at. Hepinizi seviyorum de. Evet sen, sen kız sen şey babam yine bir şey söylüyor.
Selam söylerim, ne diyeyim?
Ellerinden öpmüyor musun?
Ellerinden öperim.
Anneme?
Annemin de.
E başka? Babam? Başka? Peki. Oğlum dedene Melisa.
Baba baba benim küfür kaydediyor.
Hepsini diyeceğim. Bekir. Bekir bir gel la. Nereye gidiyorsun? Dedene bir şey dedim. Şuraya bir gel la. Dedene bir gel. Dedene bak şey böyle. Şöyle gel. Gel. Elini vurma. Gel şuraya otur bir. Şuraya otur. Şuraya otur bir gel. Şuraya otur bir. Bekir. Oraya bir otur dedene ne söylüyor? Dedeciğim de. Seni çok seviyorum de. Nasılsın de. Gel, gel hiç gelmedi. Buraya geldi. Ulan Arda de seni seni döveceğim Arda de. Hıyar Arda de. Oğlum de. Oğlum de. Baban am, Yüksel amca de. Seni özledim de. Özledim de. Dedeciğim. Seni de özledim. Hadi bana bak.
Kıyameti kopar.
Dedeciğim de. Tamam git sen. Tamam. Seni de özledim de.
Elini çek Kübra. Burnunla oynama.
Baba, hayır, beni çektin ya baba.
Tamam şöyle gel kızım.
Baba beni çektin.
Ya büyük oluyor, çekiyorum, kayıt gidiyor. Melisa'yı çekiyorum, Melisa. Aa Melisa gel.
Çektin mi beni?
Kız yok git kız.
Neden bağırıyor? Hayır, durmuyor. Elle çekmiyor.
Bekircan, şurada bir bakın gidelim.
<laughs>